Merhaba tüm oyun severler, yepyeni bir video, hepiniz hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte, evet bugün Brawl Stars'ta muhtemelen başlıkta gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta efs efsanevi değil de karakter çıkarma taktiklerini göstereceğim. E, deneyeceğiz yani. Ee, öncelikle e, böyle bir kardeşimiz bir video çekmiş. Ee, onu öncelikle bilelim. Mesela gördüğünüz gibi büyük kutudan parlıyor. Ama tabii ki şey çıkıyor. Kendisi de kendi hesabına girmiş işte. Ee, kayıtı niye durdurdum ben? Heh. Üçünü de tıklıyor gördüğünüz gibi. Dili. Dilin yaptığını göremiyorum. Ha, anladım. Şimdi arkadaşlar giriyor dili bir, iki, üç kere iptal edip konumu ne yapıyor? Türkiye. Tamam, bir kere Türkiye basıyor. Mega'dan iki yazıyor ve şey çıkıyor. Yıldız geliyor. Orada da işte maç atıyor. Şimdi arkadaşlar e, biz burasını şimdi yapalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle nereye geliyor? Ben de şey, evet, böyle tıklıyor. Bilmiyorum totem mi ne? Tıklıyor. Tıkladı. Ben de tıkladım. Sonra nereye giriyor? Dillere giriyor arkadaşlar. Dil. Hangi dile tıklıyor? Ah tamam.
Durun bir sayalım kaç. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci kez tamam diyor. bir, iki, üç, dört, beşinci kez tamam dedim. Gördüğünüz gibi bu aynısı. Yani ekranda gördüğünüz gibi aynısı. Sonra da konuma giriyor. Benimkisi bu. Türkiye yapıyor. Türkiye. Ve açıyor. Tamam, şimdi taktiğimiz bu arkadaşlar. Ee, ben de büyük topunu değil. O yüzden ee, toplayacağım. Öncelikle ben böyle şey yapacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın, böyle yani oturacağım. Kamerada görünüyor mu bir bakayım. Evet, görünüyor. Ee, şimdi görevlere bir bakalım. Görevde kazanabilirsek. Tam Piper'la maç atacağım. Ya kazanmam lazım. Tamam arkadaşlar. Hadi. Ee, yanında da F N A F Dedektifler var. Onun kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kazanmamız lazım. Tabii ki. Ha, tek attı, dikkatli. Dikkatli. <laughs> O beni duymuyor. <laughs> O beni duymuyor, tamam. Sakin. Bak şimdi ikinci ya da birinci olmamız lazım. Arkadaşlar siz de deneyin. Gördüğünüz gibi şimdi detaylı anlatıyorum size. Dur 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 dur. Dur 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 geldi. Dört kaldı. Uhu! Süper bir ultiydi arkadaşlar, gördün. Hayır, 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 hayır. <laughs> Neden Dynamike? Kupa kaybetme taktiği arkadaşlar. Bayağı bir kupa. Neden Dynamike'sın? Böyle mi yapıyor? Ha? Adam gibi bir karakter orada. Crow falan filan o. Aa, ben maksimum yok. Ee, videoda like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Aa, neden bunu şimdi arkadaşlar Tamam, çıkalım. Hayır. <laughs> Elmas kapmacaya girdim istemedim. Tamam, Piper elmas kapmacada. Yok problem. Yok problem. Düşük kupa galiba arkadaşlar. Ben burada şeyim. Tabii ki Spike alır. Durun dikkatli. Oh no. Dur dur dur. Dur, süperdi. Nasıl? Tamam. Oto basıyor. Oo. Biraz unutmuşum arkadaşlar oynamayı. Neden kusura bakmayın. Öf. Hayır, hayır, dur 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 dur. Aldık. Aldık mı? Yok, Spike geliyor tehlikeli. Sıkıştık. Yok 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 yok, alamazsın, alamazsın. Hayır. <laughs> Nasıl? Nasıl ya? Nasıl? Adam Ad, çok süper yaptık. Kod kova kendini. Şu. Tam havada bitirdik. Düşük kupa, bayağı bir kupa aldık. on iki kupa. Evet. Evet. Jeton kat verdiğimiz ve kırk oldu ve kırk aldık gibi. Şimdi olur mu? Arkadaş olsa maalesef bu olmadı. Yani be- benim şanssızlığım mı yoksa bir yerde mi yanlış yaptık? Burada ne yazıyor aslında? Yani Şey. Şimdi arkadaşlar diğer hesabıma geçmeden öncelikle bir Türkçe alalım. Aa, yani şey. Dili bir Türkçe alalım. Sonrasında ee, yani her şeye inanma, yani bu şans işi. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar orada hangi dilde burada bir şey yazıyordu. Burada artık bir şey yazmıyor. İlginç. Ve muhtemelen Brawl Stars'ta bunu görmüşsünüzdür. Spike'ın çorabı. Şimdi arkadaşlar Brawl Pass'i etkinleştirelim mi? Ee, Cemler güzel yani. Cemler güzel yani. Ne, ne demek ya. Yani ben bayağı kademe atlamadım arkadaşlar çünkü Brawl Stars oynamıyorum. Aa, video artık on bir dakika olmuş. Diyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.